Evet değerli kardeşlerim, Maide suresinin son sayfasındayız. Bir önceki dersimizde zannediyorum önümüz geçtiğimiz iki derste Zeki abi buradan yapmadınız değil mi? Maide suresinden yapmadınız. Kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle bir önceki dersi kısaca hatırlamakta fayda var. Konu bütünlüğü oluşsun gerekçesiyle. Hazreti İsa bu sayfanın hemen hemen bir ayeti hariç tamamında anlatılıyordu. Rabbimiz Hazreti İsa'nın ahiretteki hesabını sanki bizlere haber veriyor. Onunla Allah'ın karşılıklı görüşmesini, ona bazı sorular soruyor ve onun karşısında da bazı cevaplar alıyor. Fakat bu bir önceki, yani son yaptığımız derste dünyevi şeylerden şöyle bahsetmiş. Son iki ayeti şöyle hatırlayacak olursak, havariler demişlerdi ki ey Meryem'in oğlu İsa, Rabbine söyleyebilir misin? Buna senin gücün yeter mi? Rabbin bizim üzerimize semadan bir maide indirsin. Bir sofra indirsin. Bu surenin ismi Maide. Bir sofra indirsin. Rabbinin gücü buna yeter mi diye sordular. Hazreti İsa dedi ki Allah'tan korkun. Böyle bir talepte bulunmayın benden. Yani benden bir mucize beklemeyin. Ben size iman hakikatlerini anlatıyorum. Siz böyle nefsinizi tatmin etmek için böyle şeyler istemeyin. İn kuntum mu'minin. Şayet Allah'a inanıyorsanız, müminseniz Allah'tan korkun. Kalu, onlar da dediler ki hayır ey İsa, nuridu en ne'kule minha. Biz bununla seni test etmek, senin peygamberliğini sınamak, gerçekten sen peygamber misin? Veya senin Rabbinin gücü ne kadar, bunu test etmek değil. Tamamen bizim kendi ihtiyacımızla alakalı. Ne'kule minha, ondan yiyelim ve tatmeinne kulubuna. İmanımız vardır ama kalbimiz tatmin olsun, mutmain olsun. Elhamdülillah biz doğru yoldayız. Gerçek bir inanç üzereyiz. Bizim Rabbimiz her şeye muktedirdir. Bu konuda kalbimiz itminan bulsun, sükunet bulsun diye bunu istiyoruz. Ve ne'lemem, ve şunu bilmek istiyoruz. En kad sadaktana. Senin bize doğru söylediğini. Ve nekunu aleyha mineşşahidin. Ve bizim de buna şahit olduğumuzu, şahitlerden olduğumuzu gösterelim ve kalbimiz mutmain olsun diye ey İsa bunu istiyoruz. Bu dersimizde de Rabbimiz bu kaldığımız yerden devamen şöyle buyuruyor. Kâle İsa ibn Meryem. Meryem'in oğlu İsa dedi ki, Allahümme, ey benim Allah'ım, benim Rabbim.
Rabbena enzil aleyna maide. Onların bu açıklaması demek ki onu ikna ediyor ve şöyle dua ediyor. Ey bizim Rabbimiz, şimdi Rabbena, bizim Rabbimiz, enzil aleyna maideten mines semai. Gökyüzünden üzerimize bir sofra indir. Tekunu lena iden li evveline ve ahirina ve ayeten minke. Hem bizim ilk bu sofraya oturanlar, hem daha sonra bu sofraya oturacak olanlar. Hem ilk nesiller hem son nesiller için, bizler için bir bayram havasında bir rızık olsun diye. Eid normalde bayram içinde kullanılıyor. Fakat burada bakalım Elmalı nasıl tercüme etmiş buraya. Bize gökten öyle bir sofra indir ki hem bizim hem bizden öncekiler hem de bizden sonrakiler için bir bayram ve kudretine işaret eden, mesela bayram diye tercüme etmiş. Fakat başka yerlerde bayram diye tercüme edilmemiş. Bir rızık, bir karın tokluğu ve karnımız doyarak bayram yaşatma şeklinde bir tevile dayalı bir tanım yapılmış. Fakat bizim için bayram olsun li evveline ve ahirine, hem bizim öncekilerimiz, ilk nesillerimiz için, bizden öncekiler için demiş ve ahirine, bizden sonrakiler için de ve ayeten minke, ve senden de bir ayet olsun, inkarı mümkün olmayacak bir hakikat olsun diye, bir mucize olsun diye ey Rabbimiz bize gökten bir sofra indir dediler. Hazreti İsa öyle dua etti. وَرْزُقْنَا وَاَنْتَ خَيْرُ الرَّازِقِينَ. Bizi rızıklandır ey Rabbimiz. Sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Allah. Allah ise şöyle buyurdu. İnni munezziluha aleykum. O istediğiniz sofrayı sizin üzerinize indireceğim. Femen yekfur ba'du minkum. Kim ki bu sofra onlara indikten, bu sofradan yedikten sonra inkar ederse, Allah'tan gelmiş bu nimetin kadri kıymetini bilmeyip Allah'a şükretmezse, nankör olursa, fe inni uazzibuhu azaben la uazzibuhu ahaden minel alemin. Yeryüzünde şimdiye kadar hiç kimseye yapmadığım azabı, cezayı muhakkak ki o nankör olanlara, o kafir olanlara vereceğim. O azabı onlara düçar kılacağım dediler, dedi Rabbimiz. Ve iz kâlallahu, ve Rabbi böyle dediği zaman, ya İsa, ey İsa İbne Meryem, ey Meryem'in oğlu İsa, e ente kulte linnâsi. Burada değerli kardeşlerim bir ayın var, ayını belirtmek lazım. Bu sahne bitiyor. Yani bir tiyatral bir şey gibi düşünmeyin ama bir olay Rabbimiz tarafından bize aktarılıyor ve o olay bitiyor. Sonra yeni bir olay başlıyor. Buraya kadar, bu ayna kadar okuduğumuz şeyler dünyada olan bizzat Hazreti İsa Efendimizin yaşadığı bir şey. Fakat bundan sonra gelecek kısımlar ise Henüz yaşanmamış ama Allah için gelecek geçmiş diye bir ayrım olmadığı için, Allah için yaşanmamış yaşanmış ayrımı olmamasından dolayı böyle bir ayrım doğru olmaz. Fakat bizim için düşünürsek böyle bir şey yaşanmamış henüz iken Allah ile Hazreti İsa arasında şöyle bir hesaplaşma, böyle bir muhasebe geçiyor. Rabbi kâle, ayından sonraki kısım, ve iz kâle Allahu İsa ibn Meryem, Rabbi Meryem'in oğlu İsa'ya şöyle dedi. E ente kulte linnâsi, ey İsa, sen mi insanlara şöyle dedin? İttehidûni ve ummiye ilâheyni min dûnillah. Allah'ı bırakıp da Allah'ın yanında iki ilah olarak beni ve annemi de ilah edinin. Sen mi dedin ey İsa diyecek Allah Celle Celaluhu. Kâle, Hazreti İsa da şöyle diyecek. Bu yaşarken olmadığı ayetin devamından anlaşıyor. Hazreti İsa ölmüş, vefat etmiş. Vefatından sonra Allah Teala onu hesaba çekiyor. Bakın kâle, Hazreti İsa da şöyle cevap veriyor. Subhanek, ey benim Rabbim, sen bütün eksikliklerden münezzehsin. Şimdi bu soruyu soran bir insan olsa dersiniz ki ya bu konuda bilgisi yok ki soruyor, değil mi? Yani şimdi biz mesela Hazreti İsa ile karşılaşsak Hazreti İsa'ya merakımızdan şunu sorabiliriz. Ya İsa, ey peygamber, Allah'ın peygamberi, sen hiç havarilerine, etrafındaki insanlara ben de benim annem de ilahtır, bu meyanda bir şey dedin mi, bir şey söyledin mi diye sorsak bu bizim bilgisizliğimizin bir tezahürüdür, değil mi? Ama bu soruyu soran Allah Celle Celaluhu. Alimul gaybi ve şehadeh olan Allah olunca bakın Hazreti İsa Efendimiz ne güzel diyor. Subhanek. Subhanallah. Subhan kelimesi tek bir kelimeyle tercüme edilemeyecek, karşılığı olmayan bir kelimedir. Türkçe'de en çok şöyle, bütün eksik sıfatlardan seni tenzih ederiz ey Rabbimiz şeklinde tercüme ediliyor. Fakat bu kadar basit değil. Yani müthiş bir derinlik var. Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Bu sözü Allah Resulü buyuruyor ki iki kelime vardır ki hafifetani fil lisan, thakiletani fil mizan diyor Allah Resulü. İki kelime vardır ki bu kelime dile kolaydır fakat mizanda teraziler tartıldığında ameller, iyi ve kötü ameller çok ağır gelir mizana. O da nedir? Subhanallahi ve bihamdihi, subhanallahil azim. Bu tesbihatı değerli kardeşlerim sık sık çekmemiz lazım. Önemli bir zikirdir. Burada Hazreti İsa da o zikri yapıyor. Subhanek.
Seni bütün eksikliklerden tenzih ederim ey Rabbim. Sen bu soruyu soruyorsun ama bu soruyu cehaletinle sormadığını ben de biliyorum. Bilmediğin için değil. Çünkü sen bütün şeyleri bilirsin. Devamında gelecek. Subhanek. Sen bütün sıfatlardan münezzehsin. Ma yekunu li en ekule ma leyse li bihakkin. Hakkım olmayan, söyleme imkanı bana verilmemiş olan bir şeyi ben nasıl söyleyebilirim? Benim için böyle bir şey söylemek nasıl mümkün olsun ki? Der Hazreti İsa. İn kuntu kultuhu fakat alimte. Şayet ben bunu söylemiş olsaydım sen zaten bilirdin. Ama bu bir mizansendir. Yani bizim gibi cahil insanlar görsün, duysun, anlasınlar diye Rabbimiz bu soruyu soruyor. Şayet zaten söylemiş olsaydım fakat alimtehu. Sen onu bilirdin. Te'lemu ma fi nefsi. Sen benim içimdeki, iç dünyamdaki, kalbimdeki, beynimin en ücra köşesinde, bilinç üstünde veya altında, nerede ne varsa fi nefsi, iç dünyamda ne varsa her şeyi bilirsin ey Rabbim. Ve la a'lemu ma fi nefsik. Fakat ben senin zatındaki şeyleri bilemem. Senin ne bildiğin, ne düşündüğün hakkında benim bir bilgim yoktur. İnneke ente allamul guyub. Çünkü sen gaybı bilensin. Senin için gayb söz konusu değildir ey Rabbimiz. Ma kultu lehum. Ve cevap veriyor yine de edeben. Rabbim sen de biliyorsun ki malumunuz üzeredir ki. Türkçe'de vardır ya. Mesela birisi size soru sorar. Fakat soran kişi alim bir insandır. Hikmet sahibi bir insandır. Bir Allah dostudur. Size evladım bu konuda ne oldu? Var mı bir gelişme? Siz de dersiniz malum halinizdir ki. Mesela Osmanlı'da çok edep üzere kurulmuş bir medeniyettir Osmanlı medeniyeti. Malumu halinizdir ki. Sizin de bilginizdir ki bu böyledir. Yani sanki ilk kez siz cahil bir adama bir şey öğretiyormuş gibi değil. Bu çok güzel edeben bize Allah'ın bakın peygamber ile Hazreti İsa ile arasında geçen sözle de bize bunu öğretiyor. Malumunuzdur ki bunu siz de bilirsiniz ki مَا قُلْتُ لَهُمْ اِلَّا مَا أَمَرْتَنِي بِهِ. Senin bana emrettiğinin dışında hiçbir şeyi onlara söylemedim. Çünkü bilin ki şu an insanlığı en çok etkileyen dinlerin başında Hristiyanlık gelmektedir. Ve şu an Hristiyanların kahir ekseriyeti maalesef ve maalesef müşrik durumundadır. Hazreti İsa'ya bir uluhiyet teslis düşüncesinden dolayı atfediyorlar. Çok az bir grup var bu Hristiyan gruplar içerisinde. Onlar tevhid düşüncesini benimsiyorlar. Fakat çoğusu maalesef bu teslis düşüncesini, yani üçleme düşüncesini benimsedikleri için Rabbimiz de Kur'an-ı Kerim'de bununla ilgili çok farklı farklı yerlerde sözü Hristiyanlara getiriyor.
Sen bana ne emrettiysen ben ancak onu söyledim. En i'budullaha rabbi ve rabbekum. Ve dedim ki Allah, benim de sizin de Rabbiniz olan Allah'a kulluk edin. Ve kuntu aleyhim şehiden. Ey Rabbim, ben onların üzerine şahit idim. Onları gözetledim. Ne yaptıklarını ma dumtu fihim. Onların içinde bulunduğum, onlarla birlikte yaşadığım müddetçe onlara şahit oldum. Fakat felemma tevaffeyteni, beni vefat ettirdiğinde, ruhumu aldığında kunte enter rakib. Sendin onları gözetleyen, sendin onların her haline haberdar olan. Ve ente ala kulli şeyin şehid. Çünkü sen her şeye şahit olansın. İn tuazzibhum, şayet onlara azap edersen fe innehum ibaduk. Onlar senin kullarındır. İster azap edersin, ister etmezsin. Fe in tagfir lehum, şayet onları affedersen fe inneke entel azizul hakim. Muhakkak ki sen azizsin, güçlüsün. Yaptığından kimse hesap soramaz sana. Fakat el hakim ve aynı zamanda da hikmet sahibisin. Kâlallahu. Bakın Rabbimiz ise şöyle cevap veriyor. Allah buyurdu ki: Hâzâ yevmu, bugün öyle bir gündür ki yenfe'u sâdikîne sidkuhum, verdiği sözleri yerine getiren, sözünün gereğince amel eden, inançlarınca hareket eden sadık insanların o imanları, o sıdk ve sadakatleri bugün onlara fayda verecektir. Bugün sadece imanın, sadakatin fayda verdiği bir gündür. Lehum cennetun tecri min tahtihel enharu halidine fiha ebede. O sıdk ile Allah'a teslim olmuş imanının gereğince amel edenler var ya, onlar için altından, zemininden ırmaklar akan ve ebedi kalacakları cennetler vardır. Radıyallahu anhum ve radu anhu. Allah onlardan razı olmuştur. Onlar da Allah'tan razı olmuştur. Allah da onları razı etmiştir cennette verdiği nimetlerle. Zâlikel fevzul azîm. Asıl kazanç, asıl büyük başarı nedir? İşte bu cennettir. Budur. Lillahi mulkus semavati vel ard. Göklerde, göklerin ve yerin mülkü Allah'a aittir. Ve mâ fîhinne. Hem göklerdeki ve hem de yerdeki bulunan ne varsa, bütün mevcudat, bütün hazineler, zenginlikler, mülkiyetler Allah'a aittir. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve o Allah ki her şeye kadir olandır, her şeye gücü yetendir. Rabbim her şeyi kendisinden bilen, gücün, kudretin, zenginliğin, saltanatın, mülkün asıl sahibi olan Allah'a yönelen kullarından eylesin. Rabbim hakkı görüp hakça amel edebilmeyi nasip eylesin. Mutaassıp olmadan ne dini ne bir başka fragmana karşı, fraksiyona karşı bir taassup içerisine girmeden Rabbimizin hakikatlerini daim görüp onunla amel edebilmeyi Rabbim müyesser kılsın.
Rabbimiz doğruyu ve hakikati söylemiştir. Sadakallahu.